Selam, ne yaptınız? Artık böyle uzun kolluları falan çekip de şöyle kapkalın şeyler giydiğimize göre kış geldi. Umarım mutlusunuzdur kışçılar, çünkü ben iliğine kadar yazcı olduğum için şu an gerçekten depresyondan depresyona gidiyorum. Hatta bu videoyu şöyle mi ilerletsek? <laughs> Böyle sunayım videoyu, değil mi? <laughs> Şaka bir yana, işin içinde kış olduğu için ve şu an online eğitimde olduğumuz için ben genelde evde takılıyorum. Zaten korona bayağı bir arttı ve şu sıralar gerçekten kitap okuyorum ve Kırmızı Oda diye bir diziye başladım. O da çok iyiydi. Ama bugün sizlere tanıtacağım kitabı daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama Nobel ödüllü bir kitap. Bayağı da iyi bir kitap. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi deli gibi öneririm. Hatta direkt deli gibi önermeyeyim, konuyu anlatmaya başlayayım ki yavaş yavaş kitaba biraz daha ısınmanızı sağlayabileyim. Clara Fina diye bir kızımız var. Clara Fina doğduğundan beri babasının gözdesi olan bir kız çocuğu. Bir gün spoiler olmasın diye söylemeyeceğim ama kız başka bir yere gitmek zorunda kalıyor ve babası bunu yıllar boyunca böyle bir deniz kenarında bekliyor. Ama hani böyle her gün tekrar tekrar oraya gidiyor ve her gün kızını o gün görecekmişçesine gidiyor. Yani öyle hüzünlü bir hikaye aslında. Sadece bu bekleyiş o kadar uzun ve sancılı ki bir süre sonra babası artık bunu kaldıramıyor ve deliriyor. Kızının imparatoriçe olduğunu ve onu kurtarmaya geleceğini düşünmeye başlıyor ve yavaş yavaş gerçekten kendini bir imparatormuş gibi hissetmeye ve sonrasında da dışarıda böyle işte imparatorluk simgeleriyle, işte ne bileyim sembollerle falan gezmeye başlıyor. Clara Fina'nın durumunu tabii o sırada bilmediğimiz için ve biz babasının perspektifini sürekli okuduğumuz için ben okurken böyle içim acıya acıya, hissede hissede yaşadım bu kitabı. Size başta da dediğim gibi bir de Nobel Edebiyat Ödülü var. Kitap gerçekten hani böyle boş bir kitap değil. Okuduğunuz zaman gerçekten sindirmeniz gereken bir süre, hatta üstüne bekleyip düşünmeniz gereken bir kitap. Zaten bence de bu arada sadece Nobel Ödülü'ne değil çoğu ödüle layık olabilecek bir kitap. Çünkü çok böyle ilginç ve hani çok hüzünlü bir hikaye ve çok minimalce anlatılmış bir hikaye. Özellikle bu minimalizmin altını çiziyorum çünkü kitapta hani kitaba katkı sağlamayacak veya size katkı sağlamayacak hiçbir şeyden bahsedilmiyor. Sadece hani çok hüzünlü bir durum söz konusu ortada ve bundan bahsediyor. Çok hüzünlü insanlarla tanışıyorsunuz kitapta. Biraz hüzünlü bir hikaye. O yüzden özellikle kışın böyle işte şöyle şeyler giyerken falan okumanızı tavsiye ederim. Ama gerçekten hani yüzünüzde bir gülümsemeyle okuyabileceğinizi düşünüyorum. Kitabın sonu hakkında pek bir şey söylemek istemiyorum ama gerçekten sonunu okurken böyle gözlerim dolmuştu. O derece beni etkilemiş bir kitaptı. Zaten dediğim gibi hani insanları etkilemiş ki ödüller almış. Ki arkasında bir tane söz var. Izdırabın dağladığı sevgi kuvvetlidir diye.
Okuyun bu kitabı. Gerçekten biraz üzüleceksiniz, biraz belki duygulanacaksınız ama okumanızı tavsiye ederim. Size çok şey katacağını düşünüyorum. Sanırım diyeceğim şeyler bu kadar çünkü daha fazla uzatıp da böyle zaten iki yüz sayfalarda olan bir kitabı size komple anlatmak istemiyorum. Okuyun, farklı bir hikaye okuyacaksınız, değişik bir hikaye okuyacaksınız ve ilginizi çekecek, hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Zaten Kuzey Işığı Yayınlarından çıkmış ki Kuzey Işığı Yayınlarından çıkan herhangi bir kitabı okumasam bile size kefil olabilirim ama okuduğum zaman her seferinde böyle beni yanıltmadıklarını görmek çok hoşuma gidiyor. Sanırım bu video bu kadardı. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.